Başarı başarıya giden her yol mübah abi.
Bir sorun var. Bütün odaya soracağım ya. Şimdi diyeceksin Musa ne saçmalıyorsun ama abi ne yapayım? Bunlardan her şeyi beklerim de. Biz geçen sene bunları bir sıfır yendik değil mi?
Evet.
Başka bir senaryoyu düşünsene. Onlar bizi Rams Park'ta iki sıfır yeniyor. Kupayı orada kaldırıyor. Değil mi? O, o zaman da şampiyonluğu da garantiliyor değil mi?
Evet. Evet.
Harbiden bak. Ali Koç'un o zaman seçime gidiyordu. Sence daha bir kozu olur muydu? Daha, da, yani bir iniş olur muydu orada? Taraftar yani zaten onun belirli bir e, kitlesi var zaten seçimde. Ama belirli kitle de günlük yaşıyor seçimde kongre üyeleri. Oy kaybı olur.
Yani şey mi demek istiyorsun yani biz orada kayıp mağlubiyet olsak Ali Koç gider gibi bir şey mi söyledin sen?
Yani yani ya ben, ben demek istiyorum ki vallahi benim içime geçiyor.
Onu anlamadım.
Yanlış anlamayın. Tamam, İsmail Kartal'a da bir şey söylemek istemiyorum. Herkes düşüncesini söyleyebilir. Bunlar var ya, bu yönetim. Bunlar geçen sene bile bile yenildi. Bile bile bana öyle geliyor abi. Yeter ki val, vallahi aklıma öyle şeyler geliyor ki bunlar onu bile yapar.
Yok ya öyle demek öyle demek.
Oynamayın, Konyaspor'u zaten yeneriz. Hakem de biraz müdahale etsin. Bunlar, bu ya futbol bir tiyatrodur ya. Futbol bir tiyatrodur. Geliyorlar öyle futboldan ya öyle aklıma şeyler geliyor ki bunlar bunu bile yapar ya. Yeter ki vallahi va- ne yapayım ne yapayım Hasan yani.
Ya şu şey bak Musa Musa biz çok kötüydük abi.
He.
O maçta berbat kötü falan değildik. Çok kötü. Berbattık yani abi. Biz bilerekten yenilecek bir durum yoktu yani. Abi <chuckles>
Yok Galatasaray diyorum. Hayır biz değil. Galatasaray kötü oynadı tamam mı? Kötü oyn kötü oynamadı mı Hasan Galatasaray? Hiçbir doğru dürüst hiçbir doğru dürüst şansı yoktu.
iyi oynamadı tabii canım, yok.
Hayırdır kardeşim, kendi sahanda hep gümbür gümbür gidiyorsun. Tamam mı? Yani bize karşı böyle kötü bir performans veriyorsun. Abi futbol bir tiyatrodur ya.
Ha şimdi anladım senin demek istediğini. Hayır, tamam tamam şimdi anladım senin demek istediğini. Kötü oynayın ama şampiyon biz olacağız muhabbetine çevirdin sen. Yani Galatasaraylılar için dedin.
Aynen.
Tamam tamam.
Aynen. Ya ben ben bunlardan her şeyi bekliyorum abi. Bunlar bir şey garantiye aldı gene Hasan. Biz kendimizi burada çırpınırız mırpınırız. Her hafta bir umut var işte düzeleceğiz düzeleceğiz. İyi futbol oynayacağız. Abi dün daha daha ne yapsın? Daha ne olsun ya? Sanchez el alıyor. İstediği gibi yapıyorlar. Tamam mı? Rakip takım ölümüne oynamıyor. Bize karşı gelirse ölümüne oynuyor. Biz daha ne yapalım ya Hasan? altı puan önde.
Ya şimdi
Yani de, e, yedek en iyi defans oyuncuyu satıyorlar. Tamam mı? Abi sen dediğim gibi birisi sakatlanacak inşallah diyeyim böyle. Gebersin inşallah. Birisi de sarı kart kesin. Kim defans oynayacak bunlarda? E Paşa abi de diyor ki bunlar en son ne zaman kırmızı kart aldı? E doğru abi. Daha ne diyelim yani bunlar defansına?
Bunlar garantiye aldı. Bana öyle geliyor abi ya. Dün Nelson'u gördüm. Ben dedim wow ya. Ben zaten bunlar Avrupa'ya da yönelecek. Avrupa'da yönelmeyecekler. Biraz oynamaya çalışacaklar. Bak inan bana. Biraz oynamaya çalışacaklar Avrupa'da. Ha bunlar gene Türkiye'ye odaklanacaklar.
Ve sen garanti bir oyuncu almadan nasıl satarsın ya oyuncuyu? Tamam, birisiyle ilgileniyorlar falan. Bu yüzde yüz olacak bir şey değil ki. Garanti garanti yani, bir de bu kadar önemli bir pozisyon. Adam almadan satmış Nelson'u, yani ilginç bir şey.
Abi çok ben yani dün her şeyi gözümüze soktular. Daha ne diyeyim yani? Ve istediği gibi yönetiyorlar. Kumandoyu almışlar. Televizyonun kumandosunu. Bu tuşa basayım, bu tuşa basayım, bu tuşa basayım. Abi bu işte bu. Ondan sonra bir de bir şey söyleyeceğim. Aziz Yıldırım gelse de o da yapamaz. Nereden biliyor lan? Sen yarın ne sıçacağını, bok rengini sen nereden bileceksin ya? Hepsi fal açıyor ya. Yok bu da gelirse yapamaz, bu da gel. Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun? Herkes burada bilmiş abi. Herkes burada Kurtlar Vadisi. Herkes burada mafya. Herkes burada her şeyi iyi biliyor abi. Fal açıyorlar. Yok öyle.
Abi Aziz Yıldırım zamanında yaptı. Ya böyle şeyler her zaman vardı, bu bu tür şeyler.
Ya Volkan abi yap.
Bunlara karşı yine yaptı. Gitti oyuncusunu da aldı.
Volkan abi, Volkan abi yap.
Çok iyi oyuncular da aldı. Şampiyon da olduk.
Volkan abi yaptı, hapse soktular. Dediler ki ne iş ya, bundan uğraşamıyoruz. Bari bunu kafese sokalım da bir şey çıkarmasın. Yaptı abi, mücadele etti ama bizimkisi yok yakışıklı, yok e, siyah gömlek giyiniyor, yok bilmem aman. Vallahi ya.
Aziz Yıldırım dediniz de dur. Dün yarın sokacaktım Time of videoyu da bir Aziz Yıldırım videosu salayım o zaman ya.
Herkes kendisini böyle Ali Koç zannetmek istemiyor. Ben de işte Ali Koç'a benziyorum falan. Ya siz var ya yarrağın başısınız amına koyayım ya. Yemin ediyorum ya.
<laughs>
Vallahi gidek ben kusura bakma Türkçem bu kadar iyi değil. Hasan ben Almanca anlatırsam tam anlarsın. Yemin ediyorum.
Yok yok.
Die denken, sind alle Ali Koç, ich bin schön, ich bin hübsch.
<laughs>
Ben böyleyim.
Lan dur oğlum dur dur.
Vallahi ma mavişim işte.
<laughs> Dur.
Ben ona benzetiyorum. Ay benim ne güzel başkanım var. Ya siz ibne misiniz? Top musunuz? Nesiniz ya? Ben baş... Ya Dursun Özbek neye benziyor ya? Tuvalet kağıdına benziyor anasını satayım. Vallahi billahi Hasan.
Vallahi dün salacaktım da bugün salayım. Dur bakayım şunu bir bulayım. Abi gelen var mı başka? Muhammed hoş geldin. En son Muhammed'i görmüştüm ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin.
Abi arabadayım, tam benzin alıyordum. Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Eyvallah iyidir sağ ol. Sen nasılsın?
Abi sabah e, açtın çıktım, kusura bakma mikrofonu da verdin.
Yok canım estağfurullah ne demek ya.
Ben e, şeye girmek istemedim abi. Olaya da çok girmeye gerek yok dedi. Bilmiyorum ne konuştun sonra da.
Yok konuşmadık ya ben sadece e, kendi düşüncelerimi ve fikirlerimi söyledim.
Ya kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Düşüncesi herkesin ayrı. Tartışmaya da gerek yok.
Hı hı.
Doğru mu abi?
Tabii ki.
Herkesin şeyi farklı. O yüzden e, benim böyle bir şey yapamayacağım şeyler kaldıram. Dün aslında biraz patladım, yine tolere ettik. Bir şey demedik de. Yani gerek yok abi. Şu dönemde Tamam, başkanı eleştiriyoruz. Burada başkanı eleştirmeyen yok. Herkes eleştiriyor. Ortada dünkü açıklama bile bir komedi yani. Yani on üç yaşında ergen gibi büyük harfleri açıp iki kelimeyle kork-, korkmayın bilmem ne. Yani böyle bir iletişim olamaz. Bu, bunlar eleştiriyoruz ama umutsuz olmayın abi. Tamam, ben öyle söyleyeyim. İki günde böyle bir bakıyorum dünden böyle odada herkes böyle bir e, şampiyonluk gitti şeyine girmiş. Abi şampiyonluğun içinde Fenerbahçe olduğu sürece her zaman en büyük adayıdır. Ben e, yorumlara katılıyorum, eleştirilere de katılıyorum. Umutsuz olmayın. Bunlar, bunlar takılacak. Bunlar top oynamıyor. Bazı maçlar olur. Eyüp maçı gibi hakem de kurtaramaz. Bunlar Adana'da böyle hafife aldılar ya abi. Adana bunlara takarsa bak o zaman görün siz olayı. Böyle dört kişiden çabuk vazgeçtiler ya abi böyle. Karttan hani cezadan Adana'yı böyle şey aldılar. Adana'nın da biraz şerefi namusu varsa da o maça çıkar her bir oyuncusu üç kişilik oynar. Geliyor mu sesim Hasan abi?
Geliyor geliyor abi, devam et sen.
Heh. Yani Adana'nın biraz şerefi namusu varsa çıkar abi üç kişilik oynar o maçı.
Ben video düzenleme yapıyorum da.
Gururu için, onuru için çıkar oynar abi. Ben umutluyum. Evet, saha dışında çok filmler dönüyor. Doğru. Ama ben bu sene abi o şeyi kıracağımıza inanıyorum. Allah'ın izniyle diyorum. Kimsenin kimse yapacak demiyorum. Yönetim de demiyorum. Şey de demiyorum. Ama Allah'ın izniyle ben öyle bir şey var içimde. Ben transferleri beğeniyorum. Bizim hocanın kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Buyur abi.
iki bin altı yüz elli, üç bin altı yüz.
iki altı yüz elli mi?
Çok para abi ya, biraz düşürün ya Allah'ını seviyorsan ya.
He vallahi. <laughs> Ne yaptı bura? iki yedi yüz var orada. Abi kusura bakmayın hemen.
Depoyu mu fulledin o paraya yoksa
Vallahi depoyu fullledik abi.
araba ne kaç, kaç litre alıyor?
B M W üç yirmi iki bin on bir.
iki, iki, iki litre mi?
Çok anlamıyorum depo mepodan abi ya Hasan abi.
ikidir muhakkak ya.
Ee, yani umutsuz olmayın abi. Bir günde karalar bağlamayın. Bak gelen transferlerimiz iyi. Ben beğendim. Skriniar'ın özellikle orta sahaya kadar gelip böyle eliyle koluyla oraya git buraya git yaklaş ileri git. Kalitesi belli. Kumaşı var. Sadece bizim Oğuz Aydın'ı şu sağ bek e, böyle o koridorda üç beş ikide yediğimiz gollere bakın. Oğuz'un alanını Skriniar maç eksiğiyle kapatmaya çalışmasına rağmen Fred de Skriniar'ınkini kapatmaya çalıştı. Skriniar sağa doğru kaydı Oğuz dönemediği için. Fred de onun şeyini kapattı, açığını. Yani dengeler bozuluyor. O bekler istenildiği gibi olmadığı zaman dengeler bozuluyor. Normal bu Mimovic'i bir görmemiz lazım. Sisteme direkt hemen şey yapmayın. Mourinho, Pereira gibi, Jesus gibi ben bunu oynayacağım kardeşim inat ettim bir hoca değil. Konuşmasına bakmayın, egolu konuşmasına.
Esnek bir hoca.
Ya Muhammed o egolu bak onun onun o egosu ona yakışıyor.
Her an dönebiliyor, değiştirebiliyor.
Ona bak ona dediğim bir şey yok.
Heh.
Ama ve lakin bak hani diyorsun ya takılı hayır hayır bak.
Yani bu, bu Jesus gibi, Victor Pereira gibi ben bunu oynarım.
Hayır bak abi şimdi şurada bir şun, şunda bir duralım. Şimdi bak o ego ona yakışıyor ama ve lakin şimdi e, ligin ikinci yarısı hatta ligin ilk yarısının son haftalarını da tutacak olursak hep aynı sistemde ilerlemeye çalışıyor. Bak dünkü dünkü diyorum işte cumartesi gün basın maçtan sonraki basın toplantısında şöyle bir soru sordulardı.
Evet.
Sabah da bunu tekrar ettim ama yine söyleyeyim. İşte yani ligin ilk yani ma- li- ma- maçı maçların ilk yarısı ilk yarısında çok kötü bir futbol var. Yani buna yakın bir bir şeyler söylediler. Yani ikinci yarısı ikinci yarısında toparlanıyor Fenerbahçe. Bunu neden bağlıyorsun? Bunu neye bağlıyorsunuz? Heyecan yok, heyecan yaratıyoruz gibi bir açıklaması oldu. Saçma sapan bir şey oldu.
Seviyor, seviyor. Bu kaos ortamını seviyor.
Abi bak
Konuşulmayı seviyor. Bu bizden önce de böyleydi.
ya abi ama şunu
Bu, bu hoca böyle. Ama bu hoca abi matematiği iyi biliyor.
abi bu hoca böyle diye bir şey yok. Bak sen olmaz Muhammed bak şu, şunu, şunu söylemem gerekiyor abi.
Okuyor.
Ne oynatıyor abi yani? Yani bu hoca böyle deyip de şimdi Real Madrid'de de bu adamı izledik.
Bak, bak abi. Katılıyorum, katılıyorum Hasan abi.
Romanya'da da izledik. Chelsea'de de izledik.
Bak katılıyorum.
Efendime söyleyeyim Inter'de de izledik. Yani bu adamın ne oynattığı belirsiz abi.
Katılıyorum.
Ne oynadığını bilmiyoruz abi.
Katılıyorum. Ben sana sonuna kadar katılıyorum. Ben eleştirimi şu gün yapmak istiyorum. Mimovic'i o sağ tarafa koyup çıktığı maçı görmek istiyorum. Sol tarafa bir tane adam alacaklar. Buradan sonra bir görüp tartıp biçmek istiyorum. Ben çünkü oyunun beklerde dengeyi bozduğunu, Amrabat'ı bozduğu, defansı bozduğunu görüyorum. O ben öyle okuyorum, benim fikrim. O beklerin oyuna bir türlü katkı sağlamadığını.
Tekrar eder misin bir? Tekrar eder misin bir?
Oğuz Aydın'ı bek çıkarmasını büyük hata görüyorum. Oğuz Aydın çok açık veriyor.
Tamam.
Oğuz bek oynamaz. Oğuz Aydın tarafından iki golü de yedik.
Ama üçlü sistemde mecburen ama üçlü sistemde mecburen o şekilde oynatmak zorunda kalıyor.
Bir, ama Oğuz oranın oyuncusu değil. Bu Mimovic'i ben görmek istiyorum abi maçta. Mimovic'i de çıkıp bir görmek istiyorum. Geliyor mu sesim abi?
Geliyor abi geliyor.
Yani abi defans oyuncularımız iyi. Şeyimiz iyi. Saha dışında operasyonlar yapılıyor. Savunamıyorlar. Bunlarda hepinize katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz ama biz zaten hiçbir şampiyonluğumuzu saha dışına karşı mücadele kazanarak alamadık maalesef. Biz bütün şampiyonluklarımızı hep onları yenerek aldık. Bunu hayal, bunu unutun yani. Aziz Yıldırım varken de bunlarla uğraştık. Ali Koç varken de uğraşacağız. Aziz Yıldırım gelirse yine yine uğraşacağız. Bunlar hiçbir zaman bizim tarafımıza geçmeyecek. Bunu aklınızda çıkarın. Bu yapıyı kimse yıkamaz. Yıkamaz abi. Bu oluşumu kimse yıkamaz. otuz sene, kırk sene kim yıkarım derse yalan söylüyor. İnanmayın.
Fenerbahçe hakkıyla kazanmıştır.
Ee,
Yapıyı da yenmiştir. Hakemi bütün şampiyonlukları böyledir. Bu çıkan sinema filmine bakın abi. O zamandan beri uğraşmışız ya. O zamandan beri. O zaman bile uğraşmışız biz bunlarla. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
nedendir bilmiyorum ama
Hasan abi teşekkür ediyorum söz verdiğin için.
eyvallah. Ağzına sağlık. Ee, Selçuk abi.
Ben bir sol bek bekliyorum. Bu Diouf diyorlar. O çocuk gelirse sağ tarafta da Mimovic'i izlediğim kadarıyla birkaç yorumcuyu da dinledim. Bu odalarda bir iki arkadaşımız böyle bilgili scout yapanlar, böyle çok bilgisi olan, hocalık yapan bir iki arkadaşla konuştuk. Onlar çok güzel şeyler söyledi çocuk için. Çok çok pozitif şeyler söyledi. üç beş iki sisteminde direkt tak diye koyacağın, verim alacağın e, oyuncu olduğunu söylediler. Bakalım görelim, umutsuz olmayın arkadaşlar, umutsuz olmayın. Eleştirin, umutsuz olmayın. Biz bu yapıyı yenemeyiz demeyin. Biz yendik abi. Bu şampiyonlukları bunlara karşı hep aldık. Bu kadar abi.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ağzına sağlık da nedendir bilmiyorum. Selçuk abi senin söylediğin söz aklıma geldi şimdi. En büyük yapı futbol kulüplerinin yöneticileridir yani. <laughs>
Abi ben katılıyorum, katılıyorum da tarihimize bir bakın. Biz hiç böyle rahat şampiyonluk yaşadık mı? Hiç yok yani, bu bizim şeyimiz bu abi.
Yaşamadık kesinlikle canım.
Bu yüzden gönül vermişiz bu takıma zaten. Biz bu gerçekleri, ben Galatasaraylı olamazdım hiçbir zaman ya. İsterse yedi sülalem olsun. Dünkü maçı izleyip de ben Galatasaraylıyım demeye utanırdım ya. Rize Spor maçında Diagne tekme tokat atıp gidip şampiyonluğu aldığı maçta utanırdım.
Evet.
Geçen sene Alanyaspor'un offside ol, ol, offside olan pozisyonda verilen golü T T'ye olmayan penaltıyı verip şampiyonluk geldiği zaman ben utanırdım ya. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Ee, Aslında dün salacaktım. Time'a da e, Aziz Yıldırım'la ilgili bir video hazırlamıştım. Şimdi nedendir bilmiyorum ama duygusala bağladım. Şimdi saldım. Bir beğeni falan istemiyorum. Sadece emek verdim. Bir izlerseniz de e, çok makbule geçer arkadaşlar. Ya yukarıya astım eyvallah. Atilla abi bağlanıyor herhalde. Bir problem var Atilla abide. Ulaş abi burada mısın?
Atilla'nın problem ya kendisi problem ondan.
Buradayım buradayım.
<chuckles>
<coughs> Şimdi Muhammed bir şey söyledi de Atilla bağlanıncaya kadar onu ekleyeyim. Şimdi bu yapıyı, yani bu yapıyı yıkmadan bahsedilirken hep böyle Fenerbahçelilerin şeyinde şu var herhalde. Yani birisi gidecek tek tek böyle yakasından paçasından tutup adamları aşağı çekecek ya da ben ne bileyim ya da kılıç kalkanı gibi kuracak, şeyi kuracak teker. Böyle değil abi. Bu yapı akılla, zekayla, vizyonla yıkılır. Nasıl yıkılır biliyor musun? Bunu defalarca anlattım, tekrar anlatmayacağım.
Ama kısaca söyleyeyim. Fenerbahçe'yi iki Temmuz iki bin on birin maddi manevi gücüne getirirsin abi, bu yapının karşısında kimse, yani bu Fenerbahçe'nin karşısında hiçbir yapı duramaz. Ha, o zaman işte üç Temmuz operasyonu yapar ancak. Hiçbir şey duramaz. Bu yapıyı böyle yıkarsın. Başka türlü yapıyı yıkamazlar deyip, yani bu da bir yerde e, bu mantık da doğru bir mantık değil. Çünkü şu var. Ben şimdi yapayım abi. Sen de mağdurusun. Ben de seni dinliyorum burada. İzliyorum yani. E, çaresizsin, bitiksin, bitmişsin. Zaten benim sana şey yapmak istediğim şey bu. E, diyorsun ki ben ne yaparsam yapayım abi. Bunu yıkamam. Vallahi yani bu en kötüsü bu. Çaresizlik ve teslimiyet. İşte bunu dediğin zaman hiçbir şey yapamazsın zaten.
Abi şu o, çok güzel bir şey söylüyorsun Selçuk abi de. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu bu sisteme sadece isyan eden Fenerbahçe, ne Beşiktaş'tan gördük ne başkasından gördük. Hiçbir kimseden görmüyoruz abi doğru düzgün.
Çünkü Beşiktaş şeyini görüyor. Bunu e, sen söyle. E, arada ekmeğini yiyor yani.
Ekmeğini yiyor mu yani?
Onlar e, bunun ekmeğini yediği için e, niye sesini çıkarsın? Sesini çıkarmıyor.
Hasan abi kısa bir şey söyleyeyim. Ee, senin şeyine çok kısa. Beşiktaş niye isyan etsin abi? Buradaki yapı Fenerbahçe şampiyon olmasın üzerine. Siz bunu Galatasaray diye niye okuyorsunuz abi? Trabzon o, o sene kafaya oynarsa Trabzon. Başakşehir oynarsa Başakşehir. Beşiktaş oynarsa Beşiktaş.
Peki
Bu yapı Fener'in şampiyon olmaması üzerine kurulu bir şey. Yani burayı kaç, bu Galatasaray değil yani. Bugün Galatasaray iki senedir formda Galatasaray. Yarın Galatasaray içinde birbirine düşer. on üçüncü olur. O zaman kim devreye girer? Beşiktaş girer. Başakşehir girer. Trabzon girer. Öyle bak okumak lazım.
Buyur Selçuk abi, devam et.
şimdi e, Galatasaray diye okumak lazım derken Galatasaray diye okumak lazım. Şöyle okumak lazım. <coughs> Galatasaray bu sistemi kolladığı takım, ona ne zaman çekilirseler çekilir kenara. O sene önü şampiyon yaparlar, öbürünü yaparlar. Ama dediğin gibi hiçbir zaman Fenerbahçe'yi yapmazlar. Ama e, farkındaysan e, diğer takımların şampiyon olduğu yıllarda da Galatasaray ya on üçüncü olmuştur, ya sekizinci olmuştur, ya bilmem kaçıncı olmuştur. Umursamamıştır. <coughs> e, biz on üç on dörtte şampiyon olduğumuzda da adamlar, yani siz sanıyor musunuz ki on üç on dörtte Galatasaray istese bizim ligin <coughs> ikinci yarısı başladığında özellikle üst üste e, işte Eskişehir bilmem ne olaylar yaşadık. E, o zaman bizi çekemezler miydi aşağıya? Çekerlerdi. Ama nasılsa Şampiyonlar Ligi'ne katılıyorlardı. Umurlarında da değildi. E, onun için de e, şey yapmadılar. Yani e, kimse de e, uğraşmadı. Onlar yine Şampiyonlar Ligi'ne gittiler. Ama takımdaki futbolculara şampiyonluk primi, işte diyelim ki Şampiyonlar Ligi'ne katılma primi vesaire gibi hiçbir şey ödememiş oldular. Kurtuldular. E, ama Şampiyonlar Ligi'ne de gittiler. Onlar o arada Fenerbahçe'ye ek ceza çıkarmakla uğraşıyorlardı Avrupa'da. Onu başardılar. Yani bu sistemin temelinde maalesef e, bunlar vardı. Ya da şöyle diyelim. Yapının Türkiye'de seçtiği takım diyelim. Bu, bu da olur. <coughs> Ama e, kırk yıldır elli yıldır bu ülkede bir yapı var. Bunların da bir lobisi var. Ama bunları bunlara karşı da aklınla, vizyonunla da her zaman öne çıkıp başarılı olma şansın var. Yani ama burada akıl lazım, vizyon lazım, ekonomik özgürlük lazım. En önemlisi bu. Fenerbahçe Kulübü'nün ekonomik olarak özgürlüğünü iki Temmuz iki bin on bire geri dönmesi gerekiyor ekonomik olarak. Yoksa böyle borçun, batan şeyin içinde de e, mücadele edemesin abi maalesef. Maalesef yani. İşin şeyi bu. Akıl vizyonu ortaya koyarsan birlik beraberlik içinde ne yapı kalır ne şey kalır, hiçbir şey kalmaz. Yani yıkarsın geçersin abi. Ben buna inanıyorum yani kalbimde. Şahsen benim inandığım şey bu.
Barış diye bir arkadaş. Hasan abi odada kaç kişi CİMER'e, M H K ve Federasyonun yolsuzluk ve Süper Lig'de milyonlarca liralık bahis dönerken şaibeli maçlar oluyor. Spor Bakanlığı'nın bu konuda inceleme yapması gerektiği konuda kaç kişi şikayet etmiş sorar mısın lütfen? Ya bunu tut da e, sormam bir anlamı yok yani. Hadi sorayım yani. CİMER'e şikayet eden oldu mu hiç konuşmacılardan? Sorayım yani. <laughs> Oldu mu abi? Hani o kimi kime şikayet edeceksin abi yani? <laughs> Ondan dolayı bu soruyu sormam biraz mantık dışı ya. Eden olduysa bile bir elin parmağı kadar geçmemiştir yani.
Vallahi CİMER'e bir şey şikayet, nasıl CİMER'in ne olduğunu da bilmiyoruz biz. E, şikayet olayını da bilmiyoruz da eden olduğunu da sanmıyorum.
Yok abi ya.
E, bir, bir de dediğin gibi <coughs> şu var yani Türkiye'de ya abi bu işlerde öyle bir para dönüyor ki yani anladın mı? Yani bu paraya Türkiye'de özellikle bugünkü şu anki e, Türkiye şartlarında e, bu paralara hayır diyecek adam çok az çıkar ya. Yani e, büyük paralar dönüyor. Bu paralar e, işte televizyonlarda e, köpek gibi havlayan adamlar görüyorsun yani şekilden şekile girmelerini. Bunun bu iş siyasetine, bürokrasisine her tarafa uzanıyor yani. Bu paralar büyük paralar, gerçekten büyük paralar. Yani <coughs> rakamı söyleyeyim ben mesela. üç Temmuz iki bin on birde rüşvet diye dağıtılmak üzere bu bahis şirketlerin Türkiye'ye soktuğu paranın Bir buçuk milyar dolar olduğunu söylüyorlar.
Paraya bak.
<coughs> Bir buçuk milyar dolar. Abi bu paraya bu ülkede satın almayacağın adam yok.
Paraya bak ya.
Yok abi. Buna, bunu görsün herkes. Bu paralara bakın, Türkiye'de yasa dışı dönem bahis bahis şeyi iki bin on birlerde on on bir milyar dolardı. Şu anda belki de on beş, on altı, on sekizdir bilmiyorum. Bakınca Google'a yazın çıkar ortaya. Abi bu paranın on sekiz milyar doların iki milyarını bu adamlar bu ülkede senede rüşvet diye dağıtsalar, yani affedersin anasını bile satar millet. Yani bu işin bir de bu tarafı var. Bu tarafından bakmıyor kimse. Gerçekten.
Ya zaten kimi kime şikayet edeceksin ki? Ya bunu on yaşında çocukların gördüğü şeyler bunlar. Adamlar yasa dışı bahisle oyuncu alıyorlar. Her yere koyduk, her yeri tag yaptık, her yere anlattık. Sanki bunlar görmüyorlar mı bunları? Ne oldu sonuçta? Hala oyuncuları ellerinde. Dava açıldı. Davayı bir celsede kapatmışlardı ilkinde. Yani görünen şeyler abi bunlar. Yani biz kime kime gideceğiz? Cumhurbaşkanına kadar tag yaptık bir öncesinde böyle şeyleri. Onlar da maçı seyrediyorlar. Onlar da maçları seyrediyorlar. Onlar da görüyorlar tiyatroyu. Yani yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Abi noktalasak olur mu? Gideyim oğlumu alacağım da ben. Şöyle üç dört.